Düzenlemiş olduğu e, yemeği de hep beraber e, buyurduk, geldik. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. E, okulumuza okulumuza adını veren e, Fatma Yüksek Anaokulu e, iyi ki var, hep var olsun. E, Hüseyin Bey'in de rahmetli annesine, Fatma Yüksek Hanımefendi'ye hepinizin huzurunda Allah'tan rahmet diliyoruz. Kendilerine e, bütün velilerim adına çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Hanımefendiler, beyefendiler, istikbalimizin teminatı kıymetli evlatlarımız. Annemizin, Fatma Yüksel'imizin mekanı cennet olsun. Sizlerin duaları biliyorum. Her daim çocuklarınızla beraber o okula geldiğinizde orada muhakkak bir duadan, bir sohbetten, bir muhabbetten eksik kalmadığınızı da tüm kalbimle his- hissediyor ve buna da inanıyorum. Şunu özellikle söyleyelim. Biz bir milletin, bir devletin var olması ve bir milletlerin ve neslin yetişmesi eğitimden geçiyor. Az önce burada sofrada yemek yerken de onu söyledim. İpek kızımıza sordum. Dedim ki İpek, hedefinle ne olacaksın? İtfaiye olacağım dedi. Olmaz dedim. Hedef çok düşük. Öğretmen ol, avukat ol, doktor ol. İnşallah Fatma Yüksek Anaokulu'ndan ve ilçemizde bulunan tüm okullardan bu devlete, bu millete faydalı, ciddi, büyük fertler çıkacağına inancım tam. Bize düşen nedir? Bize düşen tüm kalbimizle, tüm samimiyetimizle bu memleketin, bu ilin ve bu ilçenin çocuklarına, evlatlarına kendi evladımız gibi sahip çıkmak suretiyle onların eğitimden hazine olarak düşündüğüm, bilgi olarak düşündüğüm katkılar sunabilme adına tüm bizim onlara imkanları sağlamaktır. Şimdi tabii bu da bir imkan meselesi. Niyetten ziyade imkan ve zamana da çok önem verir. Ama şunu özellikle ifade edeyim. Bu ilçede eğitimin en yüksek seviyelere gelebilmesi adına, kalitenin tamamen bir branş yakalama adına elimden gelen mücadeleyi ve katkıyı sunacağım. Bugün Fatma Yüksek Anaokulu'ndan mezun olan evlatlarımız, benim de evlatlarım onlar. Ben evladım olarak görüyorum. Bu çok benim için çok büyük bir gurur, mutluluk. Ancak onların birinci sınıf, ikinci sınıf ve bütün ilköğretim, orta öğretim, lise, üniversite hayatlarına kadar takipçisi olacağımızı da tüm kalbimle ifade ediyorum. Çünkü biz gelecek nesillerin yetişmesinde imkanları sağlamazsak, desteğimizi esirgemeden onların var gücümüzü arkalarında olursak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milleti payidar olduğu gibi on kat yirmi kat daha payidar olacaktır. Bu devlet yıkılmaz, daha güçlü bir hale gelecektir. Bu okullardan, bu ilçeden, bu memleketten nice doktorlar, nice öğretmenler çıkacaktır. Nice devlet adamları çıkacak ve bu ülkenin bütün milli misaki sınırlarında bu ülkenin can ve mal varlığını korumak ve onu müdafaa etmek için mücadele sergileyecek birçok evladımız çıkacak. Ben de bu duygu ve düşüncelerle her zaman eğitime olan katkım ve desteğim süresiz yaşadığım müddetçe devam edecektir. Ben sizlere özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bu akşam birlikte olduk, aynı sofra etrafında aynı muhabbeti, aynı havayı teneffüs ettik. Mekan sahibimiz Selami Bey'e ve tüm çalışanlarına teşekkür ediyorum. Basınımızın güzide temsilcisine teşekkür ediyorum. Büşra burada. Samimi duygularla ifade ediyorum. Ben buradayım. Var olduğum müddetçe bu ilçe kalkınmaya, büyümeye devam edecektir. Bu ilçe hak ettiği tüm projelere, hak ettiği tüm hizmetleri alacağından zerre kadar kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü ben bu, bu düşünceleri sadece bir polemik cümleler değil, karakterimin gereği olmam hasebiyle söylüyorum. Ve ben söylediğimde her zaman yapan bir karaktere ve kabiliyete sahibim. İnşallah önümüzdeki dönemlerde bu kentte nice güzel büyük projelere imza atacağız. Hep birlikte alkış tutacağız. yirmi dört Haziran'ı unutmuyoruz. İrem Derici konserimiz var liman bölgesinde. Bütün aileler, bütün çocuklarımız oraya, halkımız davetlidir. Ben size en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Katıldınız, teşrif ettiniz, icap ettiğiniz için sağ olun, var olun. En kötü gününüz böyle olsun. Tebessüm sizinle, huzur sizinle, gülücükler her daim sizinle olsun. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.